Öncelikle bu video Attack on Titan'ın özellikle final sezonundan ciddi derecede spoiler içermektedir. Lütfen son bölümleri izlemediyseniz videoya devam etmeyin. İyi seyirler. Herkese merhaba. Daha önce kanalımızda Attack on Titan'la ilgili kaçırdığınız detaylar diye bir video yayınlamıştık. Eğer izlemediyseniz ve arzu ederseniz o videomuza da bir göz atabilirsiniz. Bu videomuzun konusu ise yine Attack on Titan'la ilgili ve oldukça ilginç. Bildiğiniz üzere Attack on Titan animesi ilk defa iki bin on üç yılında yayınlanmaya başladı ve çıktığı o sene deyim yerindeyse ortalığı kasıp kavurdu. İnsanlarda animeye karşı büyük bir ilgi uyandı ve yirmi beş bölümlük ilk sezondan sonra herkes ikinci sezonun yollarını gözlemeye başladı. Lakin tam dört sene boyunca animenin ikinci sezonu yayınlanmadı. Bu durumun bir sonucu olarak bu geçen süre zarfında insanların animeye ilgisi de ciddi derecede azaldı denebilir. Birçok kişi ilk sezonda ne izlediğini bile unutmuştu. Ama bu dört yıllık beklemenin akıllıca bir sebebi olduğunu söyleyebiliriz. O sıralar anime mangaya oldukça yaklaşmıştı ve hemen sonrasında ikinci sezon hazırlanacak olsa animenin mangayı geçme tehlikesi doğacaktı. Ve bu sefer mangadan bağımsız bir hikaye izlemek durumunda kalacaktık. Manganın yaratıcısı Hajime Isayama muhtemelen stüdyoya bir süre beklemek konusunda ısrarda bulundu ve mangasını bu dört senede mümkün olduğunca ilerletti. İşte takvimler iki bin on altıyı gösterdiğinde ilk sezondan tam dört sene sonra Attack on Titan oldukça ilginç bir ikinci sezonla tekrar izleyicilerle buluştu. İkinci sezon on iki bölüm gibi ilk sezona göre oldukça kısa bölüm sayısına sahipti ve bu durum muhtemelen hayranları bir miktar üzdü. Ama bu kısa bölümlerde aslında o anda fark ettiğimizden çok çok daha fazlası gizliydi. Gizemlerle ve yeni soru işaretleriyle dolu bu sezonun en gizemli ve tuhaf kısımlarından biri de bitiş jeneriğiydi. İşte bu videomuzda o zamanlar anlam veremediğimiz Yuugure No Tori isimli bu bitiş jeneriğinin sahnelerinin ne anlama geldiğini inceleyeceğiz. Telif dolayısıyla videomuzda jenerikten sadece görseller kullanacağız. Videoyu izlemeden önce Yuugure no Tori'yi izleyip tekrar videomuza dönebilirsiniz. Jeneriğin ilk sahnesinde sarışın küçük bir kızın elinde bir elma tuttuğunu, karşısında da boynuzlu ve sakallı şeytanımsı bir yaratığın durduğunu görüyoruz. Ortaçağ Hristiyan sanatı ve mozaik motiflerine benzeyen bu görselde aslında kurucu Ymir'in dev güçlerini şeytandan aldığının bir tasvirini görüyoruz. Hatırlarsanız animenin ilerleyen sahnelerinde Marley kitaplarında da buna benzer tasvirler görmüştük. Aslında şu an itibariyle biliyoruz ki Ymir gücünü ne şeytandan aldı ne de o bir tanrıçaydı. O sadece biyolojik, omurgaya benzer bir su altı canlısıyla temas ettiği için dev güçlerini elde etmiş köle bir kızdı. Bu görselin bir Marley tapınağına ait olduğu kesin diyebiliriz. Çünkü Marleyliler Ymir'in güçlerini şeytandan aldığını düşünüyorlar. İşte bugünden tam altı sene önce daha biz hiçbir şeyin farkında değilken Isayama bu bitiş jeneriğinde aslında bizimle çok önemli bir gerçeği paylaşmış.
İkinci önemli görselde göklerden yıldırımlar düşerken birkaç savaşçıya doğru bakan devasa bir kadın tasviri görüyoruz. Bu da şüphesiz kurucu Ymir'in dev gücünü elde ettikten sonra dönüştüğü kısmı bize işaret ediyor. Yine bu görsellerin benzerlerini ve hatta sahnenin bizzat kendisini animenin ilerleyen bölümlerinde gördük. Bir sonraki sahne ise belki de bu jeneriğin en ürkütücü sahnelerinden biri. O zamanlar hiçbirimizin anlam veremediği bu görselde soylu olduğu giyiminden belli olan bir yaşlı adam üç tane küçük kızın başında duruyor ve karşılarında iskeleti kalmış bir ceset var. Kızların elinde de bu cesede ait olduğu anlaşılan kanlı et parçalar var ve bunları yediklerini görüyoruz. Bu korkunç sahnenin kurucu Ymir öldükten sonra cesedinin Eldia kralı tarafından Ymir'in dev güçlerini aktarabilmek için kendi kızları Maria, Rose ve Shina'ya yedirildiği sahne olduğunu artık apaçık anlayabiliriz. Bakın bundan yıllar öncesinden Isayama bize her şeyi anlatmış aslında. Her şey gözümüzün önündeymiş. Devamındaki sahnelerde denizden çıkıp bir şehri istila eden devleri görüyoruz. Animede Zeke'nin geçmişinin ve çocukluğunun anlatıldığı yetmiş dördüncü bölümü hatırlarsınız. Orada Zeke'nin dedesi ona bir kitaptan Marley ve Eldia tarihini anlatıyor. bin iki yüz sene önce yaşanmış Lago felaketi diye anlattığı bu olay ve kitaptaki görsel, bitiş jeneriğindeki görüntülerle birebir uyuşmakta. Isayama bizi yine şaşırtmıyor. Anlattığı olaya göre devler Lago isimli Marley kentini işgal edip yüz binlerce Marleyli'yi katlediyorlar. Devamında da bazı Marleylilerin göç edip kaçtığını ve Eldiyalıların kaçan Marleylilerin yollarının üzerine yerleştirdiği yer altındaki bazı devlerin uyanıp onlara pusu kurduğunu anlatıyor. Yine bu sahneleri de bitiş jeneriğinde görebiliyoruz. Arada bir de şöyle bir sahne var. Gördüğünüz gibi aynı boylarda bir sürü dev bir yöne doğru ilerliyorlar. Bu sahnenin rumbling olarak bildiğimiz, Türkçe'ye yıkım veya gümbürtü şeklinde çevrilen, Eren'in kurucu devin gücüyle duvarlardaki devleri uyandırıp bütün dünyayı yıkıma götürmesi olduğunu düşünenler var. Eğer öyleyse Isayama yine yıllar öncesinden planladığı hikayesinin ipuçlarını bizlere bırakmış. Helal olsun demekten başka diyecek bir şey yok. Bitiş jeneriğinin son kısmında da şu sahneyi görüyoruz. Bu görselde de kurucu dev başta olmak üzere dokuz özel devi görüyoruz. Yani daha biz ikinci sezonda Reiner ve Bertholdt'un kimliğini yeni öğrenirken, devlere dair, devlerin tarihine dair hiçbir şey bilmezken, anime bir sürü gizemle doluyken, Isayama tabiri caizse bütün hikayeyi, her şeyi gözlerimizin önüne sermiş. Fakat bunu öyle bir ustalıkla, öyle zekice yapmış ki şu an fark edince hayret etmemek ve hayran kalmamak elde değil. Evet, bu videomuzda sizlerle Attack on Titan ikinci sezon bitiş jeneriği Yuugure no Tori'nin sahnelerinin ne anlama geldiğini konuştuk. Eğer videomuzu beğendiyseniz ve daha fazla Attack on Titan içeriği görmek isterseniz videoyu beğenerek ve yorumlarda istediklerinizi belirterek bize destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.